Rezilliğe bak ya.
Alpaka'yı ezdi, alpakayı ezdin, alpakayı ezdin.
İsmail neredeyiz lan? Denizde.
Oldu bu. Yok ya. Yok ya.
Yok ya. Evet. Yani bak.
Yok ya.
Yok Maraşlı bu.
Ayağını gazdan çekersen senin amına koyayım hadi.
Kettir baba.
Ya bu adam yine ya. ya. Dur boğuluyor bu adam dur.
Getir getir.
Hangi
Liderini kim? He canim.
Bir arkadaşımız melek oldu.
Ona bir suni tecavüz Ural Bey.
Ver aracı ben kullanacağım. İn amına koyayım.
Yapacaktım onları ya.
Aracı ver hadi ben kullanacağım.
Gideceğiz, önümüze gelene sıkıyoruz.
Aynen o şey patikayı izle de yavaş.
Bunları
Ya sen güvenmiyor musun? Ben profesyonel bir rally şoförüyüm.
Sana güvenmiyorum.
Bekle la bekle. Ben koyayım ama.
Ya sikerim. İyi izle, iyi izle.
Maymuna versen daha iyi sürer ama.
Öleceğiz. Allah belamı versin öleceğiz.
Sikerim yolunu.
Senin ben kayıştı adını. Bacam gitti.
Bir şey yok.
Kırdı göt.
Tamam, soldan gideceğim. Sol, solu izleyeceğim.
Rezilliğe bak ya.
Alpaka'yı ezdi, alpakayı ezdin, alpakayı ezdin.
Bizi öldüren bu kaldı.
Ulan alpakayı ezdici.
Oğlum.
Kapının arkasından çevirdim.
Şifreyi söyle lan.
Basıldık basıldık.
Ekinler baş vermeden korbuza toparlamazmış.
Tamamdır girebilir.